Evet, güzel pırlanta gibi mezgitlerimiz geldi. Çok güzel, pırıl pırıl. Gördüğünüz gibi pulları üzerinde. Şimdi alacağız pullarını. Bunlar farekete balıkları. İyi günler efendim. Çok çok selamlar Hayri Bey'e. Sağ olun. Hüseyin abicim geri al kendini. Geri al, geri al.
Buyurun abi.
Kolay gelsin.
Abicim hoş geldin. Nasılsın Ferhat abicim, iyisin?
İyi sağ ol, sen nasılsın?
Çok şükür abicim, iyiyiz abi.
Fiyat olarak mezgit çekiyor. Buyur abi. Ne?
Evet abicim, tek misin?
Ben tekim.
Valla iskorpit yapabilirim. İstersen böyle kılçıksız mezgit yaparım. Güzel.
Buğulama yapacağım. İskorpit yaptan yapsam olur mu?
İskorpit yapayım Ferhat abi. Kaç kişisin?
Üç kişi.
Üç kişisin.
He.
O zaman tamam, güzel. Üç kilo yapayım madem ondan.
Olur.
Öyle ortaya buğulama yapsınlar.
Başka bir şey mi yapacak? Ne yapacak? Başka ne var içeride?
Ferhat abi, onun yanında başka ne olabilir? Yani istavrit olur böyle ara sıcak gibi düşünürsen. Hamsi olur.
Yok yok, böyle şeylik. Ee, buğulamalık gibi.
Buğulamalık mı?
Hmm.
Onun haricinde başka bir levrek yaparız.
Başka bir şey olmaz değil mi?
Yok.
Tamam o zaman iskorpit yap abi.
Tamam öyle yapalım. Şey, e, Ayhan abi sen oradan üç kilo tartarsın.
Tamam abi.
Beklersin şimdi.
Bu üç kilo gelir zaten. Bu
Zaten o kadar.
O ne?
Üçten fazladır o.
Şey bu. Kaya şey balığı ya.
Onu da koy.
Koyayım.
Kaya balığı değil mi?
Kaya balığı değil o başka şey. Bir şey.
Pari. Bu ne ya? İspari.
İsmail.
Oo Ertuğrul abi hoş geldin.
Hayırlı işler. Ne taze bu balıklar arkadaş ya.
Abi hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Vallahi billahi. Geçen yaptığım balık neydi abi ya? Parmakları yedik ya. Sonra gittik acile parmak diktirdik.
Afiyet olsun abi. Ablacığım iyi bayramlar.
Vallahi billahi.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Gidelim de bu sefer çolakların eşsiz lezzetlerini tadalım lokantada.
Afiyet olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz abicim. Kendine iyi bak. Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben ancak
Buyur abicim. Kapat.
Anca ne çıkar zaten o
Baktım reis öyle.
Bak bak abi.
kadar balık işte yarıya kilo. Hemen gelmek.
Alo.
Ne geldi ona Ayhan abicim?
İskorpit varmış. İskorpit aldım.
Tam gel bak şöyle geldi.
Ondan yaparız buradan ha.
Bir tane küçük attım ben de.
Tamam at at fark etmez ya, tamam at.
Bak bak. Yok istiyorsan bak
At at.
bir yüz yirmiye geldi.
Tamam.
Yani üç kilo. Ama üç kilo diye sayıyorum. Dur ya.
Ferhat abi yanında mı yapacaksın, evde mi yapacaksın?
Ha? Yok yok, evde yapacağım.
Tamam.
Burada da var. Bunu da atayım Vedat abi.
Yok ya bak.
Güzelce zarlarını alalım.